Tolga.
Efendim?
Sen soy ağacına baktın mı?
Ha, ona mı bakıyorsun? Yok ya, ben de bakmadım.
Hı hı. Ay çok merak ediyorum ben bakalım. Dur Haluk Bey'e de sorayım.
Ya Haluk abi şimdi.
Haluk Bey.
Efendim?
Soy ağacınıza bakalım mı?
Gerek yok. Ben soyumu sopumu biliyorum. Atalarımızı herhalde internetten öğrenecek değiliz. Biz onları büyüttü.
İyi peki.
Dedim sana değil mi? Merhaba.
Hoş geldin.
Aa, hoş geldin Havuç. Hoş bulduk.
Ne haber Emre?
İyi İrem, senden ne haber?
İyi ben de.
Babam burada herhalde. Burada.
Odasında gel.
Bir bakayım ben ona. Babacığım, merhaba.
Ana, seni hangi rüzgar attı buraya?
Vay, vay, vay.
Merhaba.
<laughs> Selam. Can dostumun can parçası. <laughs> Ben Arda, babanın en yakın arkadaşı.
Öyle mi? Ha, ben de Emre, memnun oldum. Baba, benim seninle önemli bir şey konuşmam lazım ya.
Hayırdır, kiranı mı ödeyemedin?
Hayır baba.
Faturaları ödeyemedin.
Hayır.
O zaman nakde sıkıştın.
Ya aşk olsun baba, ben senin yanına sırf para için mi geliyorum?
Evet.
Tamam ya, ben gidiyorum o zaman, tamam.
Otur, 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 otur. Nedir?
Ya baba, ben istifa ettim.
Ana! Oğlum sen daha yeni işe girmedin mi? Ne demek istifa ettim? Sen hiç adam olmayacak mısın?
Babacığım şimdi beni bir dinlersen ya.
Hayır dinlemiyorum. Konuşma. Yok yok konuş. Acaba niye istifa ettin? Yani çalışmak bünyede alerji mi yapıyor?
Baba bir dinler misin beni?
Evet dinliyorum, dinliyorum. Eminim çok mantıklı bir açıklaman vardır.
Müdürümü sevmedim.
Müdürünü sevmedin.
Evet sevmedim.
Oğlum o senin müdürün. Sevmek zorunda değilsin. Sevgilin değil ki.
Ya baba ben mutlu çalışmak istiyorum ama.
Hasbinallah ya Rabbi ya.
Neyse tamam, nasıl olsa öğrenecektin, ilk benden duy istedim ben.
İşte bu, işte bu. Yahu aynı Arda abisi. Yesin seni abisi. Ben ne dedim sana? Ben de ilk benden duy dedim. O ne dedi? İlk benden duy dedi. Yahu kalp kalbe karşı. Yahu biz ne kadar iyi niyetliyiz görüyor musun Haluk'cuğum?
Sağ ol Arda abi, sağ ol. Teşekkür ederim.
Yahu lafım olur Emre kardeşim, rica ederim.
Kalp krizi geçirteceksiniz bana.
Aman baba Allah korusun, ne diyorsun ya? Neyse şimdi tabii bana yeni bir iş bulmamız gerekiyor.
Kendin bulacaksın. Kılımı kıpırdatmam.
Baba insanlar çocuklarına bu konuda yardım eder ama.
Ben etmem. Kendin çabalayıp bulacaksın. Belki o zaman değerini anlarsın. İşine böyle dört elle sarılırsın.
Ya tamam da bir el atsan şu işe. Bak senin çevren de geniştir.
Benim çevremde çalışkan insanlara göre iş çok. Yani sana göre iş yok. Torpil isteme benden.
Ama baba ya.
Var. Emre'ye göre bir iş var. Hem de bir bakalım nerede var tahmin et. Benim yanımda. Arda abisinin yanında. Sana kapıları ardına kadar çık şirketimin. Ne de olsa Çetinoğlu ailesindensin. Genetiğin yeter.
Biz böyle bir şey istemiyoruz senden.
Yahu Haluk'cum sen benden istemiyorsun ki ben Emre'den istiyorum. Emre'ciğim sana benim şirketimde güzel bir iş teklif ediyorum. Kabul ediyor musun?
Hayır etmiyoruz.
Evet kabul ediyorum.
Hadi hayırlı uğurlu olsun. <laughs> İşte bu. Oldu bu iş. Yanımdasın bundan sonra. <laughs> O zaman bize müsaade. İş beklemez.
Aa, hemen bugün mü başlıyorum?
Evet, Emreciğim bir sıkıntı mı var?
Yok canım.
Oo, havuç kafaya bak. İlk günden kaytarmaya başladı. Eğer bu işten de ayrılırsan kemiklerini kırarım.
Babacığım ilk günden ama rezil ediyorsun, tamam.
Hadi Emreciğim, hadi, hadi gidelim.
<laughs> Biz gidelim abi.
Arda, eti senin kemiği benim.
Sen, sen hiç merak etme Haluk'cuğum. O iş bende.
Görüşürüz baba. Kolay gelsin.
Görüşürüz. Haluk abi. Sen şimdi bu Arda Bey'i affettin mi etmedin mi abi?
Vallahi yaptıklarını kolay kolay unutamam. Yok, affetmedim.
Bak gördün mü?
Niye, ne oldu ki?
Ya abi biz İrem'le iddiaya girmiştik. Bu hanımefendi biraz büyük konuştu da dedi ki Haluk abi dedi Arda Bey'i affetsin dedi ben saçlarımı boyatırım dedi.
Ha, o zaman affettim.
Heh, al.
Ya Haluk Bey ya. Ayrıca bir şey söyleyeceğim. Bu şirkette saçlarını boyatması gereken bir kişi varsa o da sizsiniz.
Abo.
Niyeymiş o?
Çünkü saçlarınız bembeyaz, sizi olduğunuzdan böyle daha yaşlı gösteriyor. Pamuk Prens gibisiniz.
Ya sen onu bunu bırak da sen kaç kilosun onu söyle.
Haluk Bey ben size her gün kilomu mu söyleyeceğim?
Aynen, bana her gün rapor vereceksin. Ben nereden bileceğim sen kilo aldın mı verdin mi?
Ay kusura bakmayın, o bir kere olur. Ben size her gün kilomu söyleyemem.
Vallahi seni bırakmam bugün şirketten.
Ay ne yaparsanız yapın hayatta söylemem.
Gel buraya, gel gel. Gel gel gel.
Gel bakalım.
Oo. Burası benim odam mı?
İşte burası senin odan değil tabii ki. Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Sen ki bu oda kim?
Ha, yok ben şaka yaptım sadece.
Ha şaka yaptın. <laughs> Sen kim oluyorsun da bana şaka yapıyorsun ha? Kimsin sen ha? Bu ne cüret? Bak şimdi beni iyi dinle. Burada patron benim. Bir, sen benim emrimde çalışıyorsun. İki, burası benim odam. Üç, sen bu kafayla bu odanın ancak kapısının kolu olursun. Dört, ben sana içeri gir demeden bu kapıdan asla bir daha içeri girmeyeceksin. Beş, içeri gel dediğim zaman da 10 saniye içinde burada olacaksın. Anlaşıldı mı?
Tamam Arda abi.
Efendim, duyamadım ne?
Tamam dedim.
Sonra ne dedin sen?
Arda abi.
Abi dedin sen bana. Sen kim oluyorsun da bana abi diyorsun? Bu ne cüret? Ya ben senin patronunum, anladın mı? Sen bana burada bundan sonra Arda Bey diyeceksin.
Hayır siz inşaat şirketinde...
Bırak bana inşaat şirketi falan filan deme. Ne inşaat şirketi? Koskoca holdingdeyiz. Burası senin babanın o kıytırık inşaat şirketine benzemez, anladın mı? Ha? Burada benim sözüm geçer. Ne oldu Emreciğim? Böyle bir yüzün düştü senin, böyle bir keyfin kaçtı sanki. Bana bak, yoksa sen beni beğenmedin mi? Sen beni beğenmedin yoksa istifa mı edeceksin? İstifa edip gidecek misin? Gideceksen git. Hadi git. Hadi istifa edeceksen git. Hadi git.
Hayır ben şaşırdım sadece.
Ha şaşırdın. Ya öyle desene ya. Ya madem şaşırdın o zaman şöyle yapalım. Ben bütün holdinge söyleyeyim. İşleri falan durduralım, bekleyelim. Senin şaşkınlığın bir geçsin. Sen dalga mı geçiyorsun benimle? Ha? Benle sen dalga mı geçiyorsun? Ben seni buraya şaşır diye almadım. Çalış diye aldım. Yeteri kadar vakit kaybettik. Gel buraya. Gel.
Hemen işinin başına. Al bakalım şunu. Al bu dosyayı. İyice oku. Araştır, incele. Güzel bir rapor yaz, bana getir. Ha öyle mi? El falan atmaya kalkma. Ellerinle yazacaksın, ellerinle getireceksin. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Efendim duyamadım.
Anlaşıldı.
Duymuyorum, daha yüksek. Daha yüksek! Şimdi çık dışarı, işin başına.
Anlaşıldı. Tamam.
Dur bakayım orada, dur, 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 dur. Bak bakayım o kapıya bak. Kapıya dikkatle bak bakayım o kapıya. Bak, bak, bak. Bak şöyle yakından bir bak. Aç. Şimdi ben sana içeri gir demeden bundan sonra bir daha o kapıdan içeri adımını atmayacaksın. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Daha yüksek.
Anlaşıldı.
Daha yüksek.
Anlaşıldı.
Şimdi çık o kapıdan dışarı, arkandan kapa. Hadi. Şimdi başına.
Peki.
Asistanım söyleyecek sana çalışacağın yeri, hadi.
Arda Bey.
Emre gel otur. Gel. Geç şöyle. Sen benimle dalga mı geçiyorsun? He? Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Ben sana ne dedim bu kapıdan çıkarken? He? Ne dedim ben sana en son bu kapıdan çıkarken? Ben seni çağırmadan bu kapıdan içeriye adımını atmayacaksın demedim mi?
Evet öyle dediniz ama hem mesai saati bitti hem de ben istediğiniz raporu çıkardım. Görmek istersiniz diye düşündüm.
Hayır istemiyorum.
Neden?
Neden? Sen bana neden diye soruyorsun? Sen kim oluyorsun da bana soru soruyorsun ha? Bu ne cüret? Bana bak şimdi, beni iyi dinle. Bu şirkette patron benim. Bir, kuralları ben koyarım. İki, soruları ben sorarım. Üç, senin mesain kaçta başlar, kaçta biter ben karar veririm. Dört, ver bakayım şu raporu bir. Ver bakayım bana, ver. Ver, ver, ver. Hadi şimdi git yenisini yaz.
Arda Bey ne yaptınız?
Beğenmedim. Olmamış. Hadi git yenisini yaz.
Ama okumadınız bile.
Sen hala burada mısın? Hadi git yenisini yaz.
Arda Bey, ben bu raporu yapmak için bütün gün çalıştım. Niye yırtıp attınız onu?
Canım istedi. Canım istedi. Ne yapacaksın? Ha? Babana şikayet mi edeceksin? Ha? Bu patronu da sevmedin mi diyeceksin? Bir gün de oradan da istifa etti mi diyeceksin? Hadi git de, hadi de, hadi git.
Hayır tabii ki öyle bir şey yapmayacağım ama.
O zaman yapmayacaksan git şu raporu yaz. Hadi. Dur. Ben sana gir demeden o kapıdan içeri girmeyeceksin. Anlaşıldı mı?
Tamam.
Şimdi aç o kapıyı. Çık dışarı, arkandan kapa.
Havuç hoş geldin.
Hiç hoş gelmedim abicim.
Ne oldu abicim ya anlatsana. Hop hop nereye?
Heh.
Anlatsana oğlum ne oldu böyle? Pat diye içeriye geçiyorsun. Şirket istifanı kabul etmedim yoksa.
Yok, etti ne yazık ki.
O zaman?
Abi, müdürü sevmiyorum diye istifa ettim. Bu sefer daha sert kayaya tosladım.
Oğlum bak kafanı kıracağım. Anlatsana doğru düzgün ne oldu?
Ya bugün ben babamın şirketine gittim. Orada babamın Arda diye bir arkadaşıyla tanıştım. Tanışmaz olaydım. Adam bana orada dedi ki gel seni işe alalım. İşe aldıktan sonra ben de sevindim tabii, gittik. Adam bir anda bir değişti abi. Neler yaptı biliyor musun herif bana?
Yuh ya inanmıyorum yani. Yani bence Haluk abiyle Meltem ablayı anlatman lazım olan biteni.
Yok anlatamam.
Ne demek anlatamam Havuç ya? Bu Arda'nın sana yaptıklarını bilmeleri lazım. Adam resmen iki yüzlü.
Evet abi. Adam babamın yanında bambaşka, iş yerinde bambaşka. Bugün inşaat şirketinde yesin onu abisi diye seven adam iş yerinde bana neler yaptı bir görsen.
Sana bir şey diyeyim mi? Bu resmen mobbing abicim, mobbing.
Öyle.
Ya bu senin buna bir dur demen lazım.
Abicim yeni istifa ettim. Bu sefer de müdürü sevmiyorum, istifa edeceğim dersen babam bacaklarımı kırar. Hem zaten inanmaz da bana.
Ne yapacaksın abicim? Ne yapacaksın? Böyle sessiz sessiz oturup adamın sana yapacaklarına göz mü yumacaksın ha?
Yani inşallah böyle devam etmez. Biraz daha sabredeceğim. Ne yapayım?
İnşallah. Vay anasını ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.